Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere ajurlu bal peteği modeliyle geldim. Bunu 3 numara şişle ve nako pırlanta iple ördüm. Böyle nasıl duruyor diye bakmak için. Tersi düzü yok arkadaşlar bu modelimizin de, sayısı da yok. Yazlık bluz olur. Bu da angora iple ördüm. Simli Alize angora iple ördüm. Bu da böyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel ve değişik bir model. Çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim modelimizi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Birlikte yapalım arkadaşlar. Böyle koyalım. Bunu da 4,5 numara şişle ördüm griyi arkadaşlar. Nako pırlantayı da 3 numara şişle ördüm. Şimdi 20 tane ilmek başlayalım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 20 başladım. Şimdi arkadaşlar ilk başta modelimizi koyalım. Şunu da ben haroşa ördüm. Diğerini de örmedim. Diğeri daha güzel oturdu. 6. Şimdi arkadaşlar bir tane düz örelim. Bir tane milbaş alalım. Soldan sağa 1 2 3 tane örelim. Şimdi 1 2 3. Üçüncü ilmeğimizi sağ şişimizdeki iki ilmeğin üzerinden geçirelim. Şimdi bir daha milbaş alalım. Tekrar 3 tane örelim.
Tekrar bu sıramız böyle arkadaşlar. İkisinin üzerinden geçtik. Mil başı soldan sağa. 3 tane düz örelim. 2 3. Geri gidelim. Bu artırdığımız yerdeki ilk baştaki ilmeğimizi ikisinin üzerinden geçirelim. Mil başı 1 2 ve 3. İlk birinci ilmeğimizi diğer ikisinin üzerinden geçirelim arkadaşlar. Mil başı 1 2 3. Şimdi ilk birinci ilmeğimizi ikincisinin üzerinden geçirelim. Buraya mil başı atmayalım arkadaşlar. Mil başı artırırsak, mil başı alırsak buraya ilmeklerimiz çoğalıyor. O yüzden sonunda kalan ilmekleri düz örelim. Şimdi burada da 1 2 3. Şöyle mil başı alalım. Şu önceki gene düz örüyoruz arkadaşlar. Önceki ördüğümüz böyle ortada kalacak. Mil başı aldığımız 2 ve 3. Mil başı aldığımız ortada kalacak ve gene aynı bu ilmeğimizi ikisinin üzerinden atlatıyoruz. Burada tekrar ilmek atalım. Tekrar 1. Bu ortada kalacak arkadaşlar. 2 3. Tekrar atlatalım mil başı. Bu ortada kalmazsa bir yanlışlık vardır arkadaşlar. 3. Mil başı 1 2 3. Şimdi bu ortada tabii ki. Daha önceki artırdığımız mil başı. Şimdi tekrar ve son ilmeğimizi artırma yok bu sonlarda arkadaşlar. Sonlarda artırma yapmayalım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı.
Şimdi bir daha yapalım. Şimdi burada bir tane örelim. Bir kenar ilmeğimiz, bir de normal ilmeğimiz. Artırma yapalım bir tane. 1, 2 ve 3. Böyle geçirelim. Artırmamızı yapalım. 1, 2 ve 3. Şimdi ikisinin üzerinden çıkalım, artıralım. 1, 2, 3. İkisinin üzerinden geçirelim böyle. Böyle geçirdikten sonra artırmamızı yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakın bu artırdığımızda hep ortada kalacak. Artıralım. 1, 2, 3. Şimdi gene aynı. 1, 2. Şimdi tekrar arkadaşlar bir tane örelim. Şimdi burada bir artıralım. 1, 2 ve 3. Bir tane artıralım. 1, 2, 3. Bir tane artıralım. 1. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Artırdığımız orta ilmek olacak. Sağdan ve soldan ikinci ilmek olacak. Artıralım. Bakın. 1, 2 ve 3. Artırdığımız ortada ve mutlu son arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir size. Bakın.
Bu modeli böyle tekrarlayacağız. Sadece son sırasında son yerinde artırma yapmayacağız arkadaşlar. İlmeklerimiz çoğalıyor yoksa. Allah'a emanet olun. Size de kolay gelsin. Sağlık, sıhhatli günleriniz olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.